Merhabalar arkadaşlar. Ee, bu dersimizde bundan bir önceki dersimizde görmüş olduğumuz akselerometre sensörü kullanacağız ve servo motoru kontrol edeceğiz. Daha önceki uygulamalarımızda şunları yaptık. Normal bir L E D'i yaktık. Ee, aynı şekilde bu L E D'i telefonumuza ait proximity sensörünü kullanarak yakıp söndürdük. Ve daha sonrasında akselerometre sensörünün normal kullanımını gördük. Yani X, Y, Z koordinatlarındaki değişimi hesaplayarak bunu ekrana yazdırdık. Şimdi bu yazdırdığımız değerleri aslında servo motor için kullanacağız. Servo motorumuzu kullanırken, yani kontrol ederkenki uygulamamızda şunları yapmıştık. Buton yapısını kullanıp belirli açısal değerleri biz girdik. Ve açısal değerlere tıkladığımızda Arduino tarafına o kodları gönderiyordu. Oradaki açısal değeri gönderiyordu. sıfır derece ise sıfırı, doksan derece ise doksan dereceyi gönderiyordu. Ve motorumuz ona göre hareket ediyordu. Bu sefer rakamı biz belirlemeyeceğiz. Rakamı telefonun hareket sensöründeki değere göre entegre etmiş olacağız. Telefonumuzun y eksenindeki değer neyse, telefonumuz hangi değeri ölçüyorsa o an sensörümüz, e, servo motorumuza da o değeri göndermiş olacağız Arduino tarafından ve servomuz o açıyla dönmüş olacak. Daha fazla uzatmadan direkt projemize başlayalım istiyorum. İlk olarak ne yapacağız? Yine Connectivity'den Bluetooth sağlayıcısı olan Bluetooth client'i alıyorum. Daha sonrasında sensöre geliyorum arkadaşlar. Accelerometer sensörü kullanacağım yine. İvmelenme sensörü diyebiliriz bunu. Yer çekimi esaslı çalışıyor demiştik. X, Y, Z koordinatlarına göre hareketlerimizi hesaplıyor. X, Y, Z koordinatlarındaki değişimi hesaplıyor. Biz servomuzu Y eksenindekine göre kontrol ederek projemizi gerçekleştireceğiz. Bunun dışında yine User Interface kısmından şunu kullanacağız arkadaşlar. List Picker'ı kullanacağız ki Bluetooth bağlantımızı bunun üzerinden gerçekleştirmiş olacağız. Screen bire tekrar geliyorum. Center'lıyorum bütün özellikleri. Bağlantıyı buradan sağlayacağız ama şunu da görelim. Hangi değer var şu an ekranımızda? Yani e, akselerometre sensörümüz bizim hangi değeri ölçecek? Bunu da direkt göndereceğiz ama ekranımızda da o değeri sayısal olarak görmek istiyorum. Bunun için altına da bir tane label atıyorum. Label'ın ismini vermeye şu an için gerek yok. Başlangıçta boş olabilir. Bir label'ımız var burada. Bu label'da da gelen sayısal değer gözükmüş olacak. List Picker'ımızın ismini değiştirelim. List Picker'ımızın ismini Bluetooth yapalım. Modülümüzü buradan ayarlayacağız. Shape'ini de değiştirelim isterseniz arkadaşlar. Genelde ovali kullandım. Yine ovali kullanmaya devam edeceğim. Ve her zaman yaptığım şeyi tekrarlayacağım. Bir arka plan resmi yüklemek istiyorum.
Dosya seç diyeceğim. Buradan arka plan isimli P N G'yi yüklüyorum bu sefer. Aslında bir ders önce yaptığım uygulamanın üzerine katarak devam edeceğim. Ondan aynı resmi kullanmak istedim. Şimdi Blocks kısmına geliyorum. Burada ilk olarak şunu yapalım. Bir önceki uygulamamda butonu click işlemiyle ben aslında e, akselerometre sensörümü aktif etmiştim. Ona göre hesaplamayı yapmıştım. Yani ekranımı o zaman gösteriyordum. Şimdi ise direkt ekranımda başlangıçtan itibaren hesap yapmasını, aktif duruma geçmesini isteyeceğim. Bunun için Screen bire geliyorum. Buradan ekran initialize'a geleceğim. Screen bir initialize. Ekran aktif olduğu andan itibaren bana bana akselerometre sensördeki değerleri göndermeye başlayacak. Bunun için de şunu yapacağım. Accelerometer Sensör enabled to'yu alacağım. Yani aktif durumda olması. Bunun değerine de lojik işlemlerden true olarak set edeceğim. Diyorum ki arkadaşlar, akselerometre sensörüm açık olacak. Yani true olacak aktifliği. Bu da ne zaman olacak? Ekranım açıldığında, ekranım başlatıldığında akselerometre sensörüm de açık ve aktif bir durumda olacak. Şimdi ise her zaman yaptığım işlemi tekrarlayacağım. Yine list picker'a geliyorum. Before picking ile başlayacağım. Bağlantı öncesindeki listelemeyi sağlayacağım. Çünkü e, list picker üzerinden Bluetooth bağlantısını set edeceğiz. Bunun için ne yapıyorduk? E, list picker'a gelip hangi elementten, hangi elementleri ekrana yazdırmak istiyorum? Yani çevredeki modülleri ekrana yazdırmak istiyorum. Elements to'dan Bluetooth Client Address and Names'i alacağım. Adres ve ismine göre ekrana listelemesini istiyorum. Daha sonrasında da şunu yapacağız arkadaşlar. Tekrar list picker'a geliyorum. Şimdi de after picking'i, bağlantı ve bağlantı sonrasındaki aşama için devam edeceğim. Şöyle devam edelim. Ee, list picker'a tekrar geldim. List picker'dan seçilen satırdaki, yani seçilen Bluetooth modülüne göre hesaplayalım. Selection to özelliğiyle devam edeceğim. List picker selection to seçilen Bluetooth modülünü bağlansın, yani connect olsun. Bunun için Bluetooth client'e tekrar geliyorum ve connect address kısmını alacağım en yukarıda. Bluetooth client'i çağıracak ve buradan bağlanmasını isteyecek. Hangisine bağlanacak? Seçilen list picker'da seçilen elemente bağlanmış olacak. List picker selection'a arıyorum. Kaçırdım galiba. Biraz yukarıda olması lazım. Evet.
Şimdi bunu buraya entegre ettim. Blocks kısmındaki ilk aşama aslında bu şekilde olacak arkadaşlar. Şimdi de şunu yapacağım. Accelerometer sensördeki değişimi hesaplamak istiyorum. Accelerometer sensörüme geldim. Ve burada Accelerating Change var. Burada eksenlere göre bir değişim hareketliliğini bana listelemiş olacak bu kontrol yapım. Bunu biraz daha aşağı indireyim. Burada bir if then bloğuna ihtiyacım var. Belirli bir şartım var çünkü arkadaşlar. İlk şartta şunu sağlamam gerekiyor. Yani her ne kadar biz bağlantıyı sağlamış olsak da bu veriyi gerçekten düzgün okuyup düzgün yazdırabilmem için benim e, bir lojik operasyonu kullanacağım. Bu lojik operasyonu şu işe yarayacak. İki tane koşulun olup olmadığını kontrol edecek. O iki koşul ne? Öncelikle bağlantımın sağlanmış olup olmadığı, yani bağlantım varsa ve e, sensörüm aktif durumdaysa. Bunun için bir AND yapısını kullanacağım. İşte buna ihtiyacım var. Buradaki birinci parametrem benim e, Bluetooth client aracılığıyla bağlantının sağlanıp sağlanmadığını test edecek. Sağlanmış olmasını istiyorum. Ve sensörümün de aktif durumda, yani available, kullanılabilir durumda olmasını istiyorum. Bunun için Bluetooth client'e geliyorum arkadaşlar. Buradan Bluetooth Client is Connect özelliğini arayacağım. Evet. Bluetooth client eğer bağlıysa, bir bağlantı varsa ve şuna bakmak istiyorum. Şimdi accelerometer'ın kullanılabilir available durumuna bakacağım arkadaşlar. Mevcut durumuna bakacağım. Bu mevcut durumunu benim için hesaplayacak. Şimdi bu mevcut durumuna göre ekrandan bana şunu göndermesini isteyeceğim. Label üzerinden Y koordinatındaki, Y eksenindeki değişimi e, Arduino tarafına yine accelerometer, e, Bluetooth client üzerinden aktarmayı yapacağız şimdi. Bunun için then kısmına gireceğim. Buradan şunu yapıyorum. Label bire geleceğim arkadaşlar. Label, label bire text'i yazdıralım. Label bir text to'ya alalım. Şimdi burada şunu yapacağız. Label bir üzerine accelerometer sensördeki Y değerini yazdıracağız. Ama e, yazdırmadan önce bir detay var arkadaşlar. Hesaplama ondalık sayılar üzerinde belirlendiği için bu ondalık sayıyı direkt yazdırırsam çok ama çok ufak bir rakam çıkacak. Ben bu ufak açıyı, yani atıyorum her değişimde birer derecelik bir açıyla değiştiğini farz edelim label'ımın her hareketimde. Bu birer derecelik açıyı benim servo motora göndermem çok mantıklı olmaz. Çünkü bir derecelik açıyı benim orada okumam ve görmem çok e, kolay olmayacak. Hani çok mantıklı ve güzel gözükmeyecek. Bunun için ben değeri onla çarpacağım ki açım biraz daha büyüsün ve ben hareketi daha net gözlemleyebileyim. Bunun için şunu yapmak istiyorum. Matematik kısmına geliyorum arkadaşlar. Buradan İlk değerimi çarparak hareket edeceğim. Şu özelliği alıyorum ve accelerometer'ın Y değerini koyacağım parametre burası. Bu değeri de on ile çarpacağım. Accelerometer sensöre tekrar geliyorum. Şimdi buradan Y'deki değişimi, Y axle kısmını alıyorum. Y'de ölçülen değer çarpı matematik kütüphanesinden de en yukarıdaki sayısal birimi aldım. Değerini de on yapıyorum. Neden on yaptım? Neden yüz yapmadım? Ya da neden bu işleme ihtiyaç duydum? Bunu tekrarlamak istiyorum. Dediğim gibi sensördeki değişim birer derecelik farkla artacak. Birer derecelik farkla değişecek benim hareketimde. Ama servo sıfırdan yüz seksen dereceye kadar hareket ediyor ve o aradaki birer derece aslında benim maksimum sıfırdan on derecelik bir açı yapmam demek olacak. Yani bu yüzden, e, servo üzerine çok net bir değişim gözlemleyemeyebiliriz. Hani çok etkili bir proje olmamış olur. Bu yüzden ben bunu onla çarpıyorum ki sayım daha geniş olsun ve hani sıfırdan otuz dereceye daha rahat, daha çabuk çıkabilelim. Yüzle de çarpabiliriz ama şöyle bir şey var. Servoyu biz sıfır ile yüz seksen derece arasında kontrol edebiliyoruz. Bu yüzden onun katından üstünü verirsek, yani yüz dereceyi yüz, yüzle çarpmış olursak burayı, servomuz o dereceye dönmeyecektir. Bizim için buradaki en ama en ideal sayı on, on katı. Daha sonrasında da şunu yapacağım arkadaşlar. Şu an label'a bu işlemi yazdırdım ama hala Arduino tarafına bu kodu göndermiş değilim. Son olarak da şunu yapıyoruz. Bluetooth client'ten bir text gönderelim. Send text olarak göndereceğim. Bunu bunun en altına set ediyorum. Bu text'e de label'ın içindeki değeri göndermiş olacağım. Label'ıma geliyorum ve label bir text diyorum. Label bire yazdırdığımız text'i Bluetooth üzerine, yani Bluetooth'a send et demek istiyorum. Bu değer de Arduino tarafında okunacak ve Arduino'muz da servo motorumuza o açıyı vermiş olacak. Tekrar arayüzümüze baktığımda burada gözükmeyen bir label'ımız var ama o label bizim hareketimizle beraber değişecek. O label'ın içerisine y eksenimizdeki değer gelecek ve daha sonrasındaki o değeri de ben, e, burada label'ıma yazdırdım. Burada da bu blokta da, e, Bluetooth client aracılığıyla Arduino'ma göndermiş oldum. Arkadaşlar, App Inventor tarafında yapacağım uygulama, uygulamamın App Inventor tarafı bu kadar. Daha sonrasındaki videomda, e, Arduino tarafındaki bağlantı şemasını ve Arduino kodlarını işleyeceğiz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.